Türkiye'nin Lahey Büyükelçisi Selçuk Ünal ve Hollanda'nın Ankara Büyükelçisi Wijnands iki ülkenin arasındaki dostluğun 100. yılı nedeniyle bir araya geldi.
Türkiye ile Hollanda arasındaki dostluğun 100. yılını kutlamak için Türkiye'nin Lahey Büyükelçiliği resmi konutunda bir araya gelen, Hollanda'nın Türkiye Büyükelçisi Joep Wijnands ile Türkiye'nin Hollanda Büyükelçisi Selçuk Ünal, geçen yılki depremleri, Hollanda Türk toplumunu ve kişisel ilişkilerindeki samimiyeti değerlendirdi. Türkiye'nin Lahey Büyükelçiliğinden yapılan yazılı açıklamada biri Ankara'da, diğeri Lahey'de görev yapan ve her ikisi de ülkelerini gururla temsil eden büyükelçilerin, yıllık Büyükelçiler Konferansı sayesinde birbirlerini kısa bir süreliğine aynı şehirde bulduğu aktarıldı. Ünal, mevkidaşı Wijnands ile Lahey Büyükelçiliği görevinin belli olmasından çok önce tanıştıklarını belirterek, hem telefon hem de mesaj üzerinden sürekli iletişim halinde olduklarını ifade etti. Bu yıl dostluklarının 100. yılını kutlayan Hollanda ve Türkiye'nin resmi dostluğu 1924 yılında imzalanan bir anlaşmaya dayanıyor. Ancak Büyükelçi Wijnands, iki ülkenin ilişkilerinin 1924'te imzalanan anlaşmadan daha eskilere dayandığını belirterek, 1612 yılında Osmanlı İmparatorluğu hükümdarı Hollandalılara ticaret hakkı vererek, 400 yılı aşan kalıcı bir dostluğu başlattı ifadesini kullandı. 100. yıl münasebetiyle Hollanda'nın Ankara Büyükelçiliği Türkiye çapında çeşitli dostluk konserleri, Delft Teknik Üniversitesi öğrencileriyle birlikte depreme dayanıklı mimariye odaklanan bir sempozyum, Türkiye'deki 100 okula 100 lale soğanı ve Hollanda çocuk edebiyatından yapıtlar içeren hediye kutuları gönderme gibi birçok etkinlik düzenliyor. Türkiye'nin Lahey Büyükelçiliği de Amsterdam'da bir Türk klasik müzik kuarteti performansıyla Yunus Emre Kültür Merkezi'ndeki etkinlikler dahil olmak üzere bir dizi etkinliğe ev sahipliği yapacak.